w w w nokta sanliurfagazetesi nokta com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Değerli misafirler, Balkesen ve Acı aile nikah törenine hoş geldiniz. Çiftimiz evlenmek için belediyemize başvurmuşlar. Haklarında yapılan incelemede evlenmelerine mani hal bulunmamıştır. Kimlik bilgileri bizde mevcuttur. Bir de kendilerinden öğrenmek istiyoruz. Adınız, soyadınız, anne ve baba adınız.
Ayşegül Acı, Adile Mehmet.
Ahmet Balkesen, e, Önay Fatma.
Sayın Ayşegül Acı, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Ahmet Yaşar Balkesen ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ahmet Yaşar Balkesen, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradenizle Ayşegül Acı ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ben de şahitlerimiz Sayın Osman Nuri Mızrakçı ve Sayın Hacı İshak Karan huzurunda belediye başkanı bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı etsin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمانكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, İmam-ı Azam'ın içtihadı ve hazır olan şahitlerin şehadetiyle kendi aranızda kararlaştırmış olduğunuz mihir müeccel ve muaccele üzerine Mehmet kızı Ayşegül Hanım, Ömer Faruk oğlu Ahmet Bey'i inkah ve tezvicliğe, zevcliğe kabul ettin mi?
Aynı minval üzerine kabul ettin mi? Aynı minval üzerine kabul ettin mi? Allahu Teala'nın emri, Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın sünneti, İmam-ı Azam'ın içtihadı ve hazır olan şahitlerin şehadetiyle kendi aranızda kararlaştırmış olduğunuz mihri müeccel ve muaccele üzerine Ömer Faruk oğlu Ahmet Bey, Mehmet kızı Ayşegül Hanım'ı inkah ve tezvicliğe, zevceliğe alıverdin mi? Aynı minval üzerine aldın mı? Aynı minval üzerine aldın mı? Sizler de bu akde şahitlik eder misiniz? Rabbim kendi indinde kabul eylesin, onları daima mutlu ve mesut eylesin. Amin. Allahümme ec'al hâzel akde meymûnen mübâreken ve lâ tec'al beynehumâ nefreten ve lâ firâren. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Âdem ve Havvâ ve kemâ ellefte beyne Ali ve Fatimete Zehra. Allahümme a'ti lehum evlâden sâlihan ve rizkan vâsi'an. Rabbena heb lena min ezvâcina kurrete a'yunin vec'alna lil muttaqine imamen. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi, Ya Rabbi, mutluluğa adım atmış olan bu gençlerimizin yuvalarına daima huzur ve sükunet nasip eyle. Onları her türlü kötülükten muhafaza eyle. Bizlere daima birlik ve beraberlik, esenlik nasip eyle. Her türlü geçim sıkıntısından onları muhafaza eyle. Onlara hayırlı evlatlar nasip eyle. Onların mutluluklarını daim eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Özellel Fatiha ma'as salavat. Allah mutlu mesut eylesin. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Tebrik ederim. Allah mutlu mesut eylesin. Allah kabul etsin hocam.
Allah razı olsun sizlerle, sizlerinize sağlık.
Allah hayırlı mübarek eylesin.